Arkadaşlar hayırlı günler. SEAT İBİZA fren balatası değiştiriyoruz. Şimdi balatayı şu şekilde söküyoruz arkadaşlar. Arkada tapaları var. Tapaları çıkartıyoruz. Tapaları çıkarttıktan sonra 7 alyan başlı cıvataları var. Onları söküyoruz. Her iki tarafı da söküyoruz arkadaşlar. Her iki tarafı söktükten sonra bir tornavida yardımıyla kaliperimizi dışarı çıkartıyoruz. Sonrasında balatamız piston. Evet arkadaşlar, fren kaliperimiz çıktı. Buradaki balatamız şöyle içinde takılı vaziyette. Şu balatamızı her iki yanından tutarak çıkartıyorsunuz. Ondan sonrasında bu balatamızı da çıkartıyoruz. Onun da geçmeleri var arkada, görüyorsunuz. Bunları çıkarttık. Şimdi bunları çıkarttıktan sonra şu 7 alyanla söktüğümüz yerleri alıyoruz. Bakın. Üzeri olduğu gibi şey yapmış. Yani ne derler ona? Yağsız kalmış. Pas yapmış, iz yapmış. Bunları hafiften ince bir zımpara ile böyle çok ince ipek zımpara dediğimiz 2000 zımpara falan, 2000 zımpara ile böyle temizleyip veyahut da tel fırçayla temizleyip yağlayarak yerine takıyoruz. Burada da fren pastamız var. Fren montaj yağı diye geçiyor. Bunları yağlayarak takıyoruz arkadaşlar. Pistonu da, fren merkez pistonunu da geri itiyoruz. İtme aparatımızla. İtiyoruz.
Evet. Fren merkezindeki pistonumuzu komple geriye ittik. Şimdi geldi sıra bu burçlarımızı yağlamaya. Burası güzel. Burada herhangi bir iz yok ama yağsız. Ama öbür burcumuza gelince o epey üzerinde çapaklar var. Yağsız kalmış. Şimdi bunları temizleyip yağlayacağız arkadaşlar. Bu arada yeni balatımızı da oturtalım. Evet. Fren pistonumuzu ittikten sonra yeni balatalarımızı da söktüğümüz gibi tırnaklarından yerlerine oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, fren balatalarımızı yerlerine taktık. Şu an yağlama işlemimizi yapıp fren kaliper cıvatalarımızı da yerine takacağız.
Afiyet olsun abi.
Evet. Alttaki tırnağımız yerine geçti. Söktüğümüz şekilde balatalarımız kulakları kalipere dayandı. Bu şekilde fren merkezimizi yerine oturtuyoruz. Ondan sonrasında dediğimiz gibi kaliper cıvatalarımızı yağlayıp yerine takıyoruz. Şunu bir tel fırçayla temizlememiz lazım Enes. Bu bayağı kirli. Bu güzel. Bunu arkadaşlar eğer zımparayla yaparsanız komple zımparalamıyorsunuz, yani inceltecek gibi. Hafiften üzerindeki kiri pası alın, yeterli. Ondan sonrasında yağlayıp yerlerine takıyoruz.
Onları yerlerine taktıktan sonra sıkıyoruz arkadaşlar. Sıkarken de özellikle karşılığına dikkat edin. Diş kaptırmayın. Sıkılıklarını güzelce kontrol ettikten sonra arka kapaklarını takabiliriz arkadaşlar. Lastiğimizi söktük arkadaşlar. Şimdi kampananın cıvatalarını söküp kampanamızı dışarıya alacağız. Balatamız mı bitik yoksa frenlerimiz mi ayarsız göreceğiz. Bu söktüğümüz parça arkadaşlar jant göbeğinin bileziği. Bu her araçta bulunmaz. Yani çelik jant. Eğer ki sonradan çelik jant konduysa bu araca, o araçlarda bulunur. Kafanızı karıştırmasın. Benim aracımdan neden böyle bir parça çıkmadı demeyin. Şimdi arkadaşlar görünüşte balatalarımız güzel. Balatalarımız güzel. Yani bu aracımızın frenleri ayarsız arkadaşlar.
O benim anahtar senden mi abi?
Bu aracımızın fren balataları güzel. Aracımızın fren balataları ayarsız arkadaşlar. Şimdi fren balatalarına fren ayarı yapacağız. Ondan sonrasında el frenimiz de normale binecek. Artı fren yaptığımızda pedaldaki düşüklüğümüz de normal değerlerine gelecek.
Bu arka fren ayarımız yukarıdan aşağıya doğru cırcır sistemi var. Yukarıdan aşağıya doğru ittirerek freni ayarlıyoruz. Bu her araçta değişir arkadaşlar. Kimi araçta yuvarlak cırcırlı sistem vardır. Cırcırı çevirerek ayarlarsınız. Bunun sistemi farklı. Biz bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Kampanayı takıp kontrol ediyoruz. Biraz daha istiyor. İstiyor. El frenini çek bırak bir Ferit'im. Nasıl kalkıyor şu an? Evet. Şimdi arkadaşlar bu ayarda el frenimizin kalkma seviyesi şu. Az önceki gibi çok kalkmıyor. İndirdik. Kaldırdık. Az daha ayar istiyor. Az daha istiyor en az.
Güzel. Az.
Yok. Biraz daha istiyor. Evet arkadaşlar. Fren ayarlarımız oldu. Şu anda lastiğimizi yerine takıyoruz.
Şimdi el frenimiz de gayet sağlıklı kalkıyor. O kadar çok kalkma yok. El frenimizin kalkma seviyesi de budur. Şu anda aracımızın fren ayarları oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hayırlı günler.